Merhaba arkadaşlar. Turex Turizm hisse analizini gerçekleştirelim. Çok fazla soran var Turex hissesini. Ciddi anlamda Turex'te içeride kalan arkadaşlar var. Bunun yanında Turex çok düştü. Buradan alalım, buradan eski seviyelerine gelebilir diye düşünüp tekrar alanlar 13'lerde, 12'lerde, 10'larda alan arkadaşlarımız vardı. Fiyatlanma hala sıkıntılı bir şekilde Turex hissesinde devam ediyor arkadaşlar. Turex'te 8.83 direnç, 11.46 direnç. Hissenin şu anki fiyatıyla direnç arasında %32'lik bir değer kaybı var. En yakın direnç bölgesine dahi %32 değer kaybı yaşamış ve trade yönümüz hala düşüş arkadaşlar bu hisseyle alakalı. Satış teyitler hala devam ediyor. Turex'in 4 saatlik grafikte uzun bir süredir 11.46 altında yatay gittiğini, üzerine çıktığı andan itibaren tekrar düştüğünü de görebiliriz. 13'lerden 8.64'lere kadar değer kaybetmişti. 4 saatlik grafikte Turex hala sıkıntılı sürecini devam ettiriyor. Günlük bazda bakalım. Günlükte satış teyidimiz devam ederken 22 itibarında bir satış teyit gelmişti. Hisse şu an 8.64'lere kadar düştü. 9.66 direnç, 14.27 direnç, 17.78 günlük grafikte inceleyen arkadaşlar için direnç bölgeleri trade yönü hala düşüştür. Bunu da belirtmiş olalım arkadaşlar. Tamamen sıkıntılı bir süreç içerisinde Turex devam ederken herhangi bir alış teyit yok. Satış teyitten sonra bir tane alış teyit dahi indikatörümüzden gelmedi ve şu anda Turex'te ciddi anlamda bir geri çekilme ivmelenmesi hala devam ederken altı fiyatlanmaları dahi görülebilir. Daha önce hisse 7.27'lerden çok ciddi anlamda 30'ların üzerinde hisse 50'lere kadar yükselmişti. Şu an 8.63'te ve aşağı doğru hareket etmeye devam ediyor. Hemen haftalığa bakalım. Turex'te haftalık uzun vadedeki satış sinyalinden sonra tekrar toparlanamadı ve hala sıkıntılı sürecini devam ettiriyor. 7.42 altında işlem gelirse Turex 5.56 fiyatlanmasına doğru hareketliliğini devam ettirebilir. Çünkü bu bölgeye daha önce iğne atmıştı, tutundu. Yukarı doğru mükemmel bir yükseliş, ardından satış teyitler devam etti. Şu an içinde aşağı doğru 5.56 dahi görülebilecek fiyatlanmalar içerisinde haftalık bazda. Hissenin toparlanabilmesi adına 10.52 üzeri işlem gerekiyor. Ardından iğne atı 13'lerin 13.5'ların üzerinde işlem gelir ise tekrar 18.20'leri konuşabiliriz. Aksi takdirde Turex'te haftalıkta uzun vadede dahi satış teyitler hala devam ediyor ve toparlanma ihtimali zor görülüyor arkadaşlar.
Hedeflerimize dikkat edeceğiz. 7.42 altında 5 küsür fiyatlanmalarına doğru uzun vadede de Turex hissesi düşüşünü devam ettirebilir arkadaşlar. Ekranda görmüş olduğunuz indikatöre sahip olmak isterseniz yine bize TikTok, Telegram, YouTube üzerinden ulaşabilirsiniz. Enflasyonu, faiz oranını, gıda enflasyonu, benzin fiyatlarında, Turex'teki fiyat iadesinde ve trade yönümüzün düşüş mü yükseliş mi olduğunu yüzdelik dilimler halinde görebiliyorsunuz. Alıp kullanmak isteyenler ulaşım sağlayabilirler. Turex sıkıntılı sürecini devam ettiriyor arkadaşlar.